Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Mucoc'un en sevilen hero'larından bir tanesi. Hatta Türkiye'de en sevilen hero seçildi arkadaşlar. Onunla ilgili video inşallah yakın zamanda gelir. Ondan sonra Türkiye'nin ve büyük ihtimalle dünya Mucoc'un da yine en çok sevilen hero'larından bir tanesi Doktor Doom'la ilgili arkadaşlar. Sizlere çok güzel bir özellik göstereceğim. Doktor Doom'la sonsuz sersem nasıl atılır içerisinde güzel, ponçik, ara ara işinize yarayacak bir bilgi arkadaşlar. Şimdi bazı oyuncular, herkes için demeyelim ama bazı oyuncular paradoks yollarını gördüğü zaman yollarını değiştiriyor arkadaşlar. Oysa bazı paradoks karoları gerçekten sizin için çok büyük avantaj olabiliyor. Özellikle Doktor Doom'la ilgili bir yer göstereceğim. Hiçbir sinerjiye falan ihtiyacı yok. Şurada gördüğünüz arkadaşlar 4 numaralı yol var. 7-3-2'de 4 numaralı yol var. Burada çok ponçik bir paradoks karosu var arkadaşlar. Şimdi evvela buradaki paradoks karosunu bir okuyalım. Daha sonra bundan nasıl muazzam derecede faydalanabiliriz onu görelim. Diyor ki sen, yani ben veyahut da rakibim fark etmez. Kim özel saldırı atarsa atsın biz bir paradoks yükü kazanıyoruz arkadaşlar. Paradoks yükü özel saldırı hasarını %30 arttırıyor. Şimdi 12, 11 paradoks yükü kadar çıkıyoruz. 12'de patlama oluyor. Yani 11 demek sizin özel saldırı gücünüzü %330 arttırmak demek oluyor arkadaşlar. Eğer rakip yere serilirse, rakip yere düşerse de bir paradoks yükü kalkar. Rakibi nasıl yere serebiliyoruz? Ağır saldırıda da yere serebiliriz. Özel saldırı atarak da. Burada bir iki şey oluyor arkadaşlar. Mesela özel saldırı atarak hem paradoks yükü kazanıyoruz, hem de özel saldırı attığımız için rakip yere düşecek ve bu durumda arkadaşlar bir paradoks yükü de gidecek. Burada Doktor Doom'la arkadaşlar paradoks yükünüzü 7, 8, 9'u civara getireceksiniz. Ve ondan sonra sürekli özel saldırı atarak sonsuz bir serseme getireceğiz. Önce bir tane oynayacağım. Daha sonra ne yaptığımı göreceğim. Aynı zamanda arkadaşlar burada güç rezervi denen bir şey var. Yani her iki tarafta özel saldırı attığında %50 daha az hasar, düzeltiyorum, daha %50 daha az güç barı harcar arkadaşlar. Şimdi bu yol için sinerjiye falan hiçbir şeye ihtiyacınız yok ama arkadaşlar mistik desteğe ihtiyacınız var. İster %200 ister %150 fark etmez. Hangisini isterseniz kullanabilirsiniz. Ben %150'yi kullanacağım. İlk başta rakibe birkaç özel saldırı attıracağım ve yükümü 7'ye 8'e çıkarttıracağım arkadaşlar. Şöyle. Sadece ilk dövüş birazcık uzun sürecek. O da ben paradoks yüklerini almaya çalışacağım. Rakibi yere sermeye gerek yok. Yani şu anda bir paradoks yüküm yok ama kaybedeceğim bir şey. Problem değil. İlk paradoks yükümü aldım. Rakip daha az güç barı harcadığı için çok daha sık özel saldırı atabilecek. Bu da benim işime gelecek.
Yalnız 6R4 olduğu için biraz fazla vuruyor. Kanama zehir de açık. İnşallah eleman ölmez. <laughs> Paradoks yüklerini toplamadan ölürse diğerlerini artık mefta edeceğiz. 5. yükü de aldık. At bakalım. 6. Aslında şu anda bile benim için uygun. Yani R4 olduğu için 6R4 oldukça güçlü bir arkadaşımız. Biz birazcık daha atmasını sağlayalım. Şöyle ittireyim biraz daha abimizi. 7 oldu. Sanıyorum bu bize yetecekti arkadaşlar. 8 tane yük yetecek. Evvela oynayacağım. Daha sonra anlatıp tekrardan göstereceğim. Gördüğünüz gibi sonsuz D3 atarak sonsuz sersem mevzusu yapabiliyor. Aha öldü. Evet biraz hızlı öldü çünkü fazla güçlü. Şimdi espriyi bir kere daha anlatalım. Paradoks yüklerini topladığım için arkadaşlar özel saldırım oldukça yüksek hasar veriyor. Bu sebeple de açtığım mistik ustalıkla birlikte düzeltiyorum, mistik güçlendirmeyle birlikte daha hızlı güç barı doldurabiliyorum özel saldırı attıktan sonra. Zaten özel saldırı attığım için de daha az güç barım gidiyordu. Bu durumda arkadaşlar şöyle bir mevzu oluyor. Neredeyse sürekli L3 atabiliyorum. Zaten sersem veriyorsunuz L3'te. Pasif sersem olduğu için sersem bağışıklığı dışında arıtmalar falan da çalışmaz. Bu durumda normal Doktor Doom döngüsünden çıkıyorum. 2 orta, daha sonra 1 orta, 4 de hafif yapıyorum arkadaşlar. Orta, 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 hafif, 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 hafif yapıyorum arkadaşlar. Hafif, hafif, hafif gibi. <laughs> Çok enteresan bir ses şey çıktı. Yaptım. O dövüşte yükleri toplamak için biraz vakit harcamıştım. Burada 400.000 canı var Night Thrasher'ın. Bakalım arkadaşlar. Direkt L3'e çıkacağım. Başka hiçbir şey değil. Düz vura vura L3'e çıkacağız. 8 yükümüz var. Eğer burada rakip özel saldırı atarsa ben şimdi paradoks yükü alacağım. O zaman L3 atmadan önce bir kere ağır saldırı yaparım. O paradoks yükünü geri vermek için arkadaşımıza. Gördüğünüz gibi 9 yüke çıkar. Bu arada 9 yükte olmasının da herhangi bir problemi yok. Ama ben ne yapıyorum? Arkadaşı yere seriyorum. 8 yüke çekiyorum. Ve bundan sonra arkadaşlar sonsuz L3 atarak sonsuz sersemi veriyorum. O iki tane orta, orta hafif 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 ve bir daha L3. Bilmiyorum buradan sağ çıkar mı? Ekran birazcık dondu ama neyse kendine de geldi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar basit. Dövüş kaç saniye sürdü? 47 saniye. 1 dakika bile sürmedi. Bu arada 165 binde yapıştırmışız. Bunu alayında yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle birkaç küçük eşya kullanalım. Bu yolu bu sayede oldukça hızlı geçebiliyorsunuz. Nova'ya da dikkat etmek lazım. L3 attıktan sonra gerçi hiçbirine dikkat etmenize gerek kalmayacak. Şimdi L1 atmayacağım için Nova otomatik blok yapabilir diyecektim. <laughs> Yaptı da nitekim. Ya da L1 atayım. Evvela şu arkadaşı bir kendinden geçeyim. Engellenemez de oldu. Küçük benim. Tamamdır. Nova'nın da arkadaşlar böylelikle işi bitmiş oldu. Neden bitmiş oldu? Çünkü L3'ümü atıyorum. Bolca da paradoks yüküm var. İki tane orta. Hatta direkt sınıf bonusu aldığı için arkadaşlar direkt de L3'ünü doldurdu. Aslında orada da L3, L3, L3'te gidebilirsiniz. Bir de ben %150 kullandım. Ve haritadan Nova'yı da siliyoruz. 187 bin gibi mütevazı bir hasar vurdu. Mesela Kingpin. Kingpin'de de arkadaşlar şöyle bir mevzu var. Aktif sersemleri arıtabiliyor fakat pasif sersemleri arıtamayacak arkadaşlar. Yine tek yapmamız gereken şey L3'ü doldurmak. Yine burada L1 ile de doldurtabilirsiniz. Eleman da hızlı dolduruyor yalnız ya. Neyse. Artık dolduramayacak. Gel bakalım. Seni yine tombik. L3'ümü doldurdum. Artık Kingpin de iptaldir arkadaşlar. 120 bin vurdu. Sanıyorum bu L3'te direkt ölecektir köfte. Evet. <laughs> 2 L3'e de pert oluyor abi millet ya. 166 bin vurarak knockout ettik. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Arcus, Nick Fury'de alabiliyorsunuz. Mesela Nick Fury'de şöyle bir mevzu var. Üzerinde bir yükü olduğu için ilkinde bu sistemi yapabiliyorsunuz ama ikincisinde sersem yemiyor ama 3 değil L3 arkası L3, L3 arkası L2, L2 arkası L3 şeklinde de yapıştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buraya çok fazla enerji harcamıyorum. Yazık bak 3 adım orada var, 2 de orada var, 5, 15 enerji. Bu çok <laughs> çoluk çocuğun hakkı var orada. Çok da şey yapma, mistik hakkı oraya harcamayalım arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. Buraya girdiğinizde elinizde Doktor Doom varsa bu şekilde sonsuz sersemle rahat bir şekilde geçebilirsiniz hacılar. Dediğimiz gibi inşallah faydalı olmuştur. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.